Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul.
Aferin.
Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul.
Al şalım yeşil şalım da dünyayı dolaşalım.
Al şalım
Yeşil şalım da dünyayı dolaşalım.
Sen yağmur ol ben bulut.
Sen yağmur ol ben bulut.
Maçkada
Buluşalım Maçka'da bulut. MK.
Sen yağmur ol ben bulut.
Sen yağmur ol ben bulut. Maçka'da buluşalım, Rize'de bulut.
Babam beni babamdan da bir kerecik istesin.
Babam beni babamdan da bir kerecik istesin.
Allah'ın emriyle.
Allah'ın emriyle
gelinim olsun
desin, gelinim olsun.
Allah'ın emriyle, Allah'ın emriyle gelinim olsun desin, gelinim olsun.
O Yasiye Asiye tütün koydum
kesiye. O Yasiye Asiye tütün koydum kesiye.
Ana seni
veri da bir babir Asiye, oy senin oy oy oy.
Baba seni
veri da bir babir Asiye, oy sevdum oy oy.
Asarın balini da
gel salini salini. Asarın balini da gel salini salini.
Baban cebinde taşır senin gibi gelini.
Baban cebinde taşır da senin gibi gelini, oy sevdum oy oy.
Baban cebinde taşır oy
senin gibi gelini, oy sevdum oy oy.
Sistan'ın başları.